Teşekkürler Sayın Başkan. Meclis Genel Kurulu'nda haksız, hukuksuzca anayasa ayaklar altına alınarak sadece iktidar partisinin ve ortağının parmak çoğunluğu ile milletvekilliği düşürülen İstanbul Milletvekilimiz Enis Berberoğlu için yerel mahkeme en üst mahkeme olan Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımamıştır.
Sıradan Sıradan.
Bu karar Enis Berberoğlu'nun milletvekilinin siyasi nedenlerle sarayın talimatıyla düşürüldüğünün açık bir kanıtı ve hukuksuzluğun ibret vesikası olarak demokrasi tarihimizde kara bir leke gibi yerini alacaktır. Milli irade, bağımsız yargı, hukukun üstünlüğü gibi dilinizden düşürmediğiniz kavramların bu ülkede yok hükmünde olduğu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Hukuk güvenliği ortadan kaldıran bu karar yok hükmünde olduğu gibi ayrıca görev suçudur. Talimatla çalışan yerel mahkeme hukuku katletmiştir. Teşekkür.